Burada otobüse, metroya, tramvaya hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Direkt binip gidiyorsunuz bunlara gördüğünüz gibi. Sinema fiyatlarını merak ettim. Burada avokado buldum. Avokadolar olmuş mu diye bakıyorum şimdi. Kilosu altmış lira üzümün. Şöyle yarım kilo üzüm yapmışlar. Premium diyor, özel diyor. Özel diyor, kilosu da diyor ne kadar? Aa bak kıyma. Kıymayla başlayalım mesela. Kıymanın kilosu yüz elli lira. Ha bir de Pringles'a bakalım ya. Tabii canım, Pringles'sız cips mi olur? Ve herkese Avrupa'da soğuk bir kış gününden selamlar. Yeni bir haftaya, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Evet, dünyanın en zengin ülkesi olan Lüksemburg'dayım. Lüksemburg'un Lüksemburg şehrindeyim, yani başkentindeyim. Videoya giriş yapmadan önce eğer daha önceki Lüksemburg videosunu izlemediyseniz şuraya şöyle bırakıyorum onu. Gidip önce Lüksemburg videosunu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir şehir. Şu an arkamdaki manzaraya bakmayın ama yaklaşık birkaç saat önce kar yağmaya başladı. Dün geldim buraya. Dünden beri hava inanılmaz kapalı. Şöyle etrafı göstereyim size hemen. Az önce otelden çıktım. Şu anda sabah on civarı. Hava kapalı. Dün de kapalıydı. Dün yağış yoktu. Şimdi kar yağmaya başladı. Yavaş yavaş arabaların üzeri karla kaplanmaya başladı görüyorsunuz. Lüksemburg bana hazırlanmış. Şöyle Let it snow diye giymiştim bugün. Bırak kar yağsın yazıyor üzerimde. Lüksemburg beni dinledi ve kar yağmaya başladı. Bu benim için yılın ilk karı. Dün daha soğuktu hava. Bugün kar yağmaya başlayınca birazcık daha soğuğu azalttı açıkçası. İnsanlar koşuyor görüyorsunuz. Az önce de yanımdan bir tane bayan geçti koşan. Kar kış demiyor insanlar. Sabahın köründe, bugün pazar sabahı kalkmışlar, koşuya çıkmışlar. Ben de daha sporumu yapamadım ama önce alışveriş merkezine gideceğim. Kendime kahvaltılık bir şeyler alacağım önce. Aslında dün akşam alışveriş merkezine gitmiştim. Bu videoyu da dün çekecektim aslında fiyatları. Dün cumartesi akşamıydı. Alışveriş merkezi inanılmaz kalabalıktı. Lüksemburg videosunu izleyenler hatırlar. Lüksemburg'un nüfusu altı yüz bin. Etrafta hiç insan görmüyorum demiştim size daha önce. Şöyle oluyor genellikle etraf. Gördüğünüz gibi hiç insan insan yok. İleride Avrupa Parlamentosu var falan. Dün gördüm ki Lüksemburglar akşamları hepsi A V M'ye gidiyormuş. Onu fark ettim. Zaten bir tane A V M var benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi ben de ona gidiyorum. İnanılmaz kalabalıktı. Şöyle bir videosunu göstereyim hatta bu kalabalığın size. Vay arkadaş, buna kalabalık nedir ya? Bakar mısın etrafa? İnsan kaynıyor. O kadar kalabalık ki. Bu balık sırası. Gerçi bin bir çeşit balık var ama. Böyle bir kalabalık olmaz dostlar. Ben yarın geleyim, yarın kahvaltılık almaya geldiğimde çekeyim bu videoyu. Evet, siz dün akşamki videoyu izlerken ben de tramvaya atladım ve A V M'nin oraya geldim şimdi. Bu arada tramvayları göstermek istiyorum size. Lüksemburg'da toplu taşıma araçlarını bu şekilde gökkuşağı gibi yapmışlar. Mavi, pembe, sarı, yeşil şeklinde böyle devam ediyor görüyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor bunlara binmek. Aynı zamanda güzel bir bilgi vereyim size. Lüksemburg'da toplu taşıma ücretsiz. Burası dünyada toplu taşıma ücretsiz yapan ilk ve yanlış bilmiyorsam hala tek ülke burası. Toplu taşımaya burada otobüse, metroya, tramvaya hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Direkt binip gidiyorsunuz bunlara gördüğünüz gibi. Yani benim gözümde benim gözümde bayağı büyük bir olay bu aslına bakarsanız. Efsane bir şey. Ve A V M'ye geldim buraya. A V M'den çıktıktan sonra da aynı şekilde bu tramvaya atlayacağım ve otelime doğru devam edeceğim hiçbir ücret ödemeden. Burada girdiğim süpermarket Avrupa'da gördüğüm en büyük süpermarketlerden bir tanesi aslına bakarsanız. Dün akşam girdim. Spoiler vereyim şimdiden, pahalı.
Yani içeride fiyatlar pahalı. Dün birazcık baktım fiyatlara. Bugün aynı zamanda Black Friday indirimleri var. Bugün aslında pazar ama e, cumadan cumadan beri devam ediyor. Bugün son günü yanlış bilmiyorsam. Christmas geldi bildiğiniz gibi, o yüzden süslemeler yapmışlar. İçerisi de hep süslemelerle dolu. Bu arada yılın ilk karına da şu şekilde dokunayım ya artık. Bu benim için bu yılın ilk karı oldu. <laughs> Elim birazcık üşüdü ama olsun. Evet, şimdi maskemi takıyorum, içeriye giriyorum. Bu arada A V M'de bir de sinema var. Şöyle sinemanın girişine geldim şimdi. Burada sinema biletlerini şu makinelerden alabiliyorsunuz. Sinema fiyatlarını merak ettim. Sinema fiyatlarına bakayım dedim bir. Şuradan İngilizce özelliğini seçelim. Mesela neye bakalım? Eternals'a bakalım. Saat fark etmez. İki tane çeşit var. Birisi standart, bir tanesi rahat koltuklar. Şöyle standartın fiyatına bakalım. Normal standart bilet şu anda pazar günü. Günden güne değişiyor mudur bilmiyorum. Belki hafta içi daha ucuzdur. Ama on dört kırkmış. Eğer rahat koltuk almak istersek de on yedi euroymuş. Şu an Eternals oynuyor bu arada. Bilmiyorum izlediniz mi ama. Evet, süpermarkette birazcık alışveriş yaptım. Aldıklarımı arkama sırt çantama koydum. Sonra güvenlik geldi. Dedi video çekmeniz yasak burada dedi. Geldi bütün videoları sildirdi maalesef. Şimdi başka bir A V M'ye gideceğim. Orada deneyeceğim şansımı. Bu arada şunu göstereyim size. Orada yok çünkü. Burada alışveriş arabalarını buraya koymuşlar. Şu şekilde euro koyuyorsunuz buraya. Ondan sonra alışveriş arabasını alıyorsunuz. Geri bıraktığınız zaman da size euronuzu geri veriyor. Şöyle iki euro koymuştum içine. Buraya elli cent, bir euro falan da koyabiliyorsunuz. Sonra böyle kilitleniyor. İnsanlar, insanlar alışveriş arabalarını geri bıraksınlar diye yapmışlar bu şekilde. Evet, bu arada A V M'den çıkarken bakın burada böyle bir tane berber shop koymuşlar. Ee, tıraş falan olabiliyorsunuz buraya geldiğiniz zaman. Fiyatlarına baktım. Ne kadara tıraş olun diye. Normal bir tane saç kesimi kırk beş euroymuş. Yani ne kadara geliyor artık siz hesaplayın. altı yüz altı yüz elli liraya falan denk geliyor. Ne güzel çekim yapıyordum. Ondan sonra güvenlik geldi dedi burada çekim yapamazsın, izin vermiyoruz, onları sileceksin dedi. Tek tek başımda durdu GoPro'nun yanında, sildirtti onları bir de üzerine. Aynı olay İspanya'da da başıma gelmişti. Bir de Şeyseller'de direkt video ile giriyordum içeriye. Güvenlik gelmişti burada video çekmeniz yasak diye. Maalesef bazı ülkelerde marketlere girerken marketlerin içinde çekim yaptırmıyorlar maalesef bazı yerlerde. Neden anlamıyorum, bilmiyorum, soruyorum. Bir sebep söylemiyor hiçbirisi, sadece olmaz diyor, çekim yapamazsın diyor. Otelin yanında hep alışveriş yaptığım bir tane alışveriş merkezi vardı. Burası kadar büyük değil ama yine idare eder büyüklükte. Orada bir fiyatları çekeceğim, orada güvenlik yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, tramvaydan indim, şimdi otelimin olduğu yere geri döndüm. Tam altımızda şurada bir tane süpermarket var. Şimdi oraya gireceğim, orada bakacağım. Bakalım orada güvenlik gelecek mi? Yasak diyecek mi? Video çekmeme izin verecek mi? Zaten video çekmeme izin vermezse bu videoyu yayınlamamış olurum. Evet, süpermarketin içine girdim. Tam olduğum yerde de bir sürü çalışan var. Bakalım kimse bir şey diyecek mi? Önce muzla başlayalım mesela. Buraya muzları koymuşlar. Muz aldım gerçi az önceki yerden. Aynı fiyata almıştım. iki euroymuş muzun kilosu. Burada da aynı şekilde muzun kilosu iki euro. Yani ne kadara denk geliyor? otuz liraya falan denk geliyor muzun kilosu. Sonra mandalin. Mandalin alayım ya. Mandalin dün buradan almıştım. Mandalin güzeldi. Oo, cennet elması. Olmuş var mı? yetmiş centmiş bunun tanesi. Cennet hurması mıydı bu? Elması mıydı? Cennet elması bence. Mandalinin kilosu Ne kadarmış? üç buçuk euroymuş mandalinin kilosu. İki gün sonra Türkiye'deyim. Annemlere dedim bana kestane ayarlayın. En çok kestaneyi özledim şu anda Türkiye'de. Kokoreç dışında tabii ki. Kestanenin de kilosu sekiz buçuk euroymuş şu şekilde. Ama bu yurt dışında kestaneleri beğenmiyorum ya. Güzel olmuyorlar. Burada avokado buldum. Avokadolar olmuş mu diye bakıyorum şimdi. Olmuş. Bir tane avokado alabilirim şöyle. Avokado bir buçuk euroymuş şu şekilde. Yani yirmi liraya falan denk geliyor herhalde. yirmi beş liraya denk geliyor avokadonun tanesi. Evet, buraya blueberry'leri koymuşlar ama bunlar bio diyor, yani organik blueberry'ler diyor. O yüzden pahalı. O yüzden bunlar dört euroymuş mesela ama altmış lira kilosu şunun. Aynı şekilde bunu da aynı fiyata koymuşlar. Hatta biraz daha mı pahalı? Biraz daha pahalı bu hatta. Şu şekilde ananas koymuşlar. iki buçuk euro. Küçücük paket. Ne kadar bu? iki yüz gram. Kilosu on iki buçuk euroya geliyor ananas. Evet, elmalara geldik. Elma da aldım bu arada yanımda. Keşke diğer yerden hiçbir şey almasaymışım ya. Adamlara para kazandırdım. Kilosu dostlar iki euroymuş. Yani otuz liraymış elmanın kilosu. Elmalar da elma ama ha. Şu elmaların, yani diğer yerde aldığım elma da bu şekildeydi. Bayağı güzel tadı. Aynı fiyattı bu arada. Armut, armut da iki euroymuş. otuz lira. Ne alırsan kilosu otuz lira. Portakalın kilosu iki yirmi dokuz, yani kırk liraya falan denk geliyor. Şöyle portakalın kilosu kırk liradan. Portakalın tanesi yirmi liraya falan denk geliyor o zaman. Bakın buraya böyle paketler yapmışlar. Bunu daha önce görmemiştim. Şimdi ilk defa gördüm. Şöyle armutları dizmişler mesela. iki euroluk. Bu paketlerin hepsi iki euro. Paketi al iki euroya geç diyor. Turp var içinde. iki euroluk turp yapmış. Burada roka ile biberi birleştirmiş. Ondan sonra patlıcan koymuşlar. Hazır paket sana. Aynı buradaki üzüm gibi. otuz lira kilosu mu? Yok, kilosu değil. Kilosu altmış lira üzümün. Şöyle yarım kilo üzüm yapmışlar. otuz liraya kilosu altmış. Geldik soğanlara bak. Soğanlar şöyle ikili ikili paketler yapmışlar. Süpermarkette de her şey böyle ikili ikili. Az önce girdiğim yerde işte mesela her yer böyle istediğin kadar kilo alabiliyordun. Burada her şeyi hazır hazır yaptıkları için sevmiyorum burayı. Yani paket paket görüyorsun. Gerçi kilo fiyatlarını da yazıyorlar. O da ayrı bir şey de. Şu bir kiloymuş zaten altmış lira. Şöyle altmış liraya iki tane soğan. Tanesi otuz lira soğanın. Patates. Geldik patatese. Bunlardan çok güzel patates kızartması yapılıyor tabi. otuz lira. Şöyle otuz lira patatesin kilo mu bu? Yok kilo, aynen kilo. bir kiloymuş şu. Şöyle otuz lira. Dünyanın bu kısmında patates kızartmaları inanılmaz güzel oluyor. Patatesleri bu adamların gerçekten iyi yani. Havucun kilosu kafa gitti bak. Çarpım tablosu yapacağım diye. yirmi lira havucun kilosu. Her market videosunda olduğu gibi sebze meyvelerden sonra ne geliyor? Etler geliyor. Balıkla başlayalım bu sefer. Şöyle balıkları buraya koymuşlar çünkü somonlarla başlayalım. Somon ne kadarmış? Hemen bakalım. Scottish somon diyor bak. Premium diyor. Özel diyor. Özel diyor. Kilosu da diyor ne kadar? otuz dört euro diyor. otuz beş euro diyor kilosuna. Şöyle hemen bıraktım. otuz beş euro beş yüz liraya denk geliyor. Yani somonun kilosu beş yüz lira. Normal bir balık almak istesek ne olur peki? Hemen bakalım bu ne kadarmış? Şöyle yirmi yedi diyor. üç yüz seksen lira şu balık. Kendisi şu şekilde sekiz buçuk euroymuş. En ucuz balık bu bu arada. üç yüz seksen lira kilosu. Evet, etlerle devam ediyoruz. Şimdi tavuğa geldik. Tavuk göğsüne, sporcuların vazgeçilmez ürünü. Tavuk göğsünde başlayalım. Şöyle yedi euroymuş tavuk göğsünün kilosu mu? Yok. Kilosu tavuk göğsünün on euroymuş. Yani yüz elli lira arkadaşlar. Tavuk göğsünün kilosu yüz elli lira. Aynı şekilde parçalanmış burada. Bu da yüz altmış lira. Butlar ne kadarmış? But da yarısı yani yetmiş beş liraymış. Etlere bakalım ya. Aa bak kıyma. Kıymayla başlayalım mesela. Kıymanın kilosu yüz elli lira. Beef tabi bu. Dana kıyma. Bu bak bu pork kıyma. Ha bunlar karışık. Karıştırmışlar bak. Dana ile domuzu karıştırmış. Kilosu yüz elli. Burada domuzla kuzuyu karıştırmış. Bunun da kilosu yüz elli aynı şekilde. Dana kontrafile üç yüz liraymış kilosu. Dana kontrafilenin. Sabah kullandığım bir şeye denk geldim mesela şimdi. Şu Alpro'nun şekersiz soya sütü. Bununla her sabah kendime smoothie yapıyorum. Instagram'dan takip edenler görüyorlardır zaten onu. bir yetmişmiş yani, ne kadar oluyor da yirmi yirmi beş lira falan. Bakalım Türkiye'de ne kadar. Hemen bir cipslere bakalım ama almayalım. Sadece bakalım. Canımız çeksin. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Lay's mesela. Do- domates ketçaplı Lay's ne kadar? Hanesi bir altmış. Bir de Doritos'a bakalım. Bizde olanlara bakalım. Bizde olmayanları geç zaten. Şöyle Doritos ne kadarmış? Bu da aynı şekilde yirmi beş lira. Lay's yirmi beş lira. Domates, Doritos, domates diyordum ya. Domestos. Doritos da <laughs> yirmi beş lira. yirmi beş yirmi beş aynı fiyatlar. Ha bir de Pringles'a bakalım ya. Tabii canım, Pringles'sız cips mi olur? Of canım nasıl çekti var ya. Bak şu an ağzımın yemin ederim suları aktı. Zaten on yedi on sekiz saattir açım. Oruçluyum on yedi saattir. Şu anda bayağı acıktım ama önce kardiyo yapacağım. Yok almayacağım ya. Croissant aldım çünkü göstereceğim size. Diğer alışveriş merkezinden neler aldım da göstereceğim size bu arada. Fişi falan filan yanımda. Croissant falan filan da aldım. O yüzden böyle bir şey almayacağım kendime tabii ki. Ama <laughs> Pringles'ın da tanesi iki altmış bir euroymuş. Ekmeklerin yanına geldim şimdi. Şöyle bir ekmeklerin fiyatına bakalım hızlıca. Şimdi bizde somun ekmek var. Bunlarda baget var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz baget şu şekilde. Bizde de var gerçi bu ama buranın normal günlük ekmeği kullandıkları ekmek bu. yedi buçuk lira. Şöyle yedi buçuk sekiz liraya falan denk geliyor baget. En ucuz ekmek bu bu arada burada gördüğünüz. Evet, hiçbir güvenlikle sorun yaşamadan içeriden alışverişimi yaptım. Çıktım şimdi. Şimdi otelim hemen şurada. Gideceğim, hızlı bir kardiyo yapacağım. Ondan sonra çok tatlı bir yere gideceğim, güzel manzarası olan. Toplamda ne aldım, ne kadar ödedim onu size göstereceğim. Kahvaltı yapacağım. Evet dostlar, kardiyomu yaptım. Kahvaltı etmek istediğim yere doğru ilerliyordum. Şimdi çok güzel manzara gördüm. Videoyla çok alakası yok ama çekmek istedim. Christmas süslemeleriyle süslemişler. Gerçekten efsane duruyor ortam. Çok hoşuma gitti. O yüzden çekmek istedim. Şöyle iniyorum o tarafa doğru. Evet, ortam gerçekten harika ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bayıldım ortama. İnsanlar sürekli bu şekilde burada dönerek devam ediyorlar kaymaya. Evet dostlar, sonunda gelmek istediğim yere geldim. Şu anda Avrupa'nın en güzel balkonları denilen, ismi gerçekten bu, bölgedeyiz. Burası Avrupa'nın en güzel balkonları diye geçiyor. Eğer Lüksemburg videosunu izlediyseniz orada görmüşsünüzdür mutlaka zaten. Eğer izlemediyseniz gidin onu izleyin. Şu anda çünkü hava gerçekten güzel değil. Gördüğünüz gibi bu havada çok da çok da güzel durmuyor ama hava açıkken, güzelken ki çektiğim videoda öyleydi. Bayağı güzeldi. Onu tavsiye ederim izlemenizi. <laughs> Say hi.
Ee, onu izlemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle. Bayağı güzeldi oradaki görüntüler. Şimdi Şimdi ben burada kahvaltımı edeceğim. Şöyle şuraya dizdim. Buraya oturacağım. Böyle manzarayı izlerken kahvaltı edeceğim. Size de aldığımın, aldığım şeylerin fiyatını şöyle hızlıca bir söyleyeyim, göstereyim. Burada dört seksen dört euro var. Burada da ne kadar var? Burada da dört yetmiş euro var. Yani ikisi toplamda dokuz euroya denk gelmiş bana. İşte en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ama bayağı tehlikeli bir şey. Üzerinde de beyaz çikolata var. Badem var. Krosan şu şekilde. Bayağı hoşuma gidiyor. Bundan aldım. Ondan sonra yoğurt aldım gördüğünüz. Proteinli süt aldım. Prosciutto'yu aldım. Onu gösterdim zaten. Elma aldım. İki tane muz aldım. Bir de mandalina aldım. Evet dostlar, benim için artık kahvaltı vakti. Dünyanın en zengin ülkesindeki market fiyatları bu şekilde. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta yeni bir ülkede yeni bir macerayla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, evet dünyanın en pahalı, evet dünyanın en zengin pahalı diyordum. Mesela salatalık. Salatalığın kilosu dostlar yirmi lira. Salatalık diyorum ya. Havuç ya. Ne salatalığı?